Selamünaleyküm Muharrem Bey. Biraz önce ben size hızaklı versiyon kesimini göstermiştim. Bu da arabalı kesimi. Te, taş kesme arabalı versiyonu. Makinenin özelliklerinden bahsedeyim ben şimdi Muharrem Bey. Şöyle makinenin özelliklerinden bahsedeyim. Eni beş nokta beş nokta yüz elli santimetre ile altı metre altı metre yüz elli santimetre arasıyla değişiyor. Uzunluk beş ile beş nokta iki altı nokta yedi arası e, uzunluğu değişiyor. Yükseklik beş nokta iki ile yedi metre otuz santim arası yükseklikler değişiyor. Değişiyor Muharrem Bey, bilginiz olsun. Ee, ağırlık yedi sekiz, yedi ile sekiz ton arası. Ee, bıçak tabii ki değil de bakın şu, şu daha bıçak olmamış hali. Daha yani çalışması, daha üretim aşamasında, yani finişi bitmemiş. Şu gördüğünüz şey daha e, bıçak bölümü. E, kesilen taş özellikleri eni üç metre olan taşları, uzunluğu üç, üç ile dört buçuk arası olan taşları, yükseklik yetmiş beş ile bir nokta bir, bir metre kırk beş santim yüksekliğindeki taşları kesebiliyor. Ama bunun altında arabalı. Biraz önceki hızaklıydı, hareket ediyordu. Burada ise araba sistemi var. Bunu arabanın üzerine taşı koyuyorsunuz. Burada eğer siz kesim yaparken, eğer kesim yaparken e, örnek veriyorum, e, minimum bir santim kalınlığında taşı keserken ikinci sefer aynı şekilde santim, yani aynı şekilde bir santim kesme garantisi veremiyor. Çünkü araba hareket edince taş yerinde sallanıyor veya milimetrelik bir kıpırdamasıyla taşın kesiminde standartlık kayboluyor. Yani onu da söylemek istiyorum. Elektrikle, elektrikle efendime söyleyeyim, otuz ile kırk beş kilowatt arası çalışıyor Muharrem Bey. Bu işte bu makine arabalı sistem. Şimdi araba sistemi, arabasını da çekip göstereceğim size. Evet. Burada elektrik panosu. Şu şekilde elektrik panosu. Teşekkür ediyorum Muharrem.